Asansör çekeceğim. Şu anda Piazza AVM KONE asansör. Bu P1'de, bu 1'de, bu P1'de, 2 1'de, bu P0'a. Yeşil etiketli, nasıl yeşil etiket? Bu P1'de, bu 1'de 0'a indi. Bakın gelecek. Neyse başlatırım. Ay arkadaşlar asansör çekeceğim diye. Korkma ya. Heh, geldi. Baba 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 geldi.
Geldi oğlum hadi.
Haydi haydi. Trafik var. Haydi haydi. Ana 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 ana. Allah.
Hava çok Yani bak bu kadar donuyor.
Sıfıra mı ineceğiz? Sıfır mı? Sıfır mı?
Aha.
Heh, bastım.
Dur bekle, binen var.
Heh, binen varmış arkadaşlar.
Göbeği de onu terk edersen
3'teyiz. Yeşil etiketli.
Ben sıyıyorum.
Bak going down diyecek.
Hiç özlemedim abi.
Ne zaman geç
Geç kalıyoruz.
Dışarısı çıkacağız ya Musti eser diye ben şey yaptım onu.
Ne diyor?
En azından 2 dakika bekliyorsun. Sıfıra geldik diyor.
Sıfır, floor zero.
Evet. Haydi bakalım. Evet. Gel Evet.
Ne diyor?
Teşekkür ederim.
Evet, sizi seviyorum. Öptüm, bye bye.